Sevgili arkadaşlar merhaba. Çokgen sorularının şifrelerini kırıyoruz. Bununla ilgili 3 tane şifre var. Size şimdi o 3 tane şifreyi vereceğim. Bu soruları inşallah çözeceğim. Arkadaşlar bu sorular daha önceki çıkmış soruların benzerleri. Çözüm 3D yayınlarından Mehmet Polat hocamın soruları. Kendilerine sorular için çok teşekkür ediyorum. Geometri adına başarıların devamını diliyorum. Sevgili arkadaşlar, öncelikli olarak size 3 tane şifre vereceğim. Bu 3 şifreden sonra başlayacağız. Ama size bir şey söylemek istiyorum. Bu konu TYT, DGS, ALES, KPSS, MSÜ'nün ortak konusu olduğu için bence öğrenci tarafından çalışılması gereken en mantıklı geometri konusu. En mantıklı. Çünkü niye? Formüllere dayalı. Bakınız 2018 ve 2019'da ÖSYM formülleri verdi arkadaşlar. Formülleri vererek sordu. Şimdi ben size burada tekniği göstereceğim. İki tane teknik var arkadaşlar. Birisi kenarlar arası bağlantı kurmak. Beyninizi çivileyin buradaki dediğime. Kenarların eşitliğinden yararlanmak. Kenarların eşitliğinden yararlanmak. Bu konunun en kolay maddesi bu. Nedir arkadaşlar bu kenarların eşitliğinden yararlanmak? Bakınız, bir kare ya da bir eşkenar üçgen dendiği zaman arkadaşlar size hemen ilk yapacağınız şey şu eşit çizgilerini koymak. Bilen bilmeyen bütün arkadaşlar dinlesin. Sorular çıkmış soru benzeri olduğu için inşallah faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Koydum mu arkadaşlar kareye? Düzgün beşgen diyor. Onun da bütün kenarlarında bu sembolden olmaz mı? Onu da koyuyorum. Bakınız karenin bir kenarı 90. Beşgenin bir içerisinde arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar burada öğrenmiş olsun, 108. Peki şurası kaç arkadaşlar? 18. Şimdi zor soruları birazdan çözeceğim. Önce bir sizi ısıtayım. 180'den 18 çıkarın. Ne kaldı arkadaşlar? 162. Şu dibe ne kaldı? 81. Şu dibe ne kaldı? 81. Neden? Bak ikizkenar üçgen var. Bunların dipleri aynı olacak. Peki beşgenin bir içerisi 108 diye arkadaşlar. Şuraya ne kaldı o zaman? 108'den 81'i çıkarın. Ne kaldı? 7. Ne kaldı? 27. 27 kaldı. Peki arkadaşlar şurası ne? 108. 27 108 daha ne yapar? 135. Peki x'e ne kaldı arkadaşlar? 45 kaldı. Bakın eğer siz bu çizgileri koymasaydınız şuradaki ikizkenarı görebilir miydiniz? Göremezdiniz. Geometri böyle ince tekniklerden oluşur arkadaşlar. Çemberlerde de var teknikler. İnşallah bu formasyonumu beğeniyorsunuzdur. Like'a basmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Kanalıma destek anlamında. Şimdi tabi bazı arkadaşlar rakip elemek adına basmıyor. Hatta dislike basan da var galiba. Sıkıntı değil. Şimdi arkadaşlar bir düzgün beşgen var. Şimdi buradaki geçişimiz, bakın çok ağzımdan çıkana dikkat edin. Köşegenden eşitlik yakalamak. Yazın bunları bir yere arkadaşlar. Kurban olayım yazın. Ben senelerdir yakalıyorum soruları. 2019 TYT'de yine 2018 TYT'de yine ben yakaladım. Köşegenden eşitlik yakalamak. Yani ne demek?
Bir kez daha söylüyorum. Köşegenlerin eşitliğinden yararlanmak. Köşegenlerin eşitliğinden yararlanmak. Tamam mı? Bakın şimdi bu beşgende, bir beşgende iki tane kenar birleştiren tüm köşegenler eşittir. Örnek veriyorum, şu köşegenle şu köşegen eşittir. Ağzımdan çıkan kelimeye yine dikkat edin. Çünkü eşit sayıda kenar birleştiriyorlar. İki kenar birleştirmiş, iki kenar birleştirmiş. Şimdi değerli arkadaşlar, şurada gördüğünüz bakın ne diyor? Eşkenar üçgen diyor. Önce eşkenar üçgene şu sembolü koyacağımı birinci formasyonda söyledim. Şimdi bakın, hangi köşegen bu eşkenar üçgenle bağlantı kurabilir? Çok dikkatli bakın, hangi köşegen? Hangi köşegen? Buradan böyle çizsem, buradan böyle çizsem, X de var orada. Arkadaşlar kanaatimce şu. Kanaatimce şu. Şu köşegen. Bunu bir silmek istedim. Birazcık da kalınlaştırayım. Bence şu köşegen arkadaşlar. Neden? Bakın bu köşegen de yine iki kenar birleştirmiş. Dikkatle bak. İki kenar birleştirmiş. Şuralar eşit. Çok güzel. Bak bu buna eşit. Turuncular birbirine eşit değil mi? Tamam, çok iyi. Eşkenar üçgen dolayı da bu turuncuysa şu da turuncu değil mi? Bak burada ne çıktı gördün mü? İkizkenar üçgen çıktı. İkizkenar üçgeni gördüğün zaman işi bitirdin demektir. Tamam mı? Amaç oydu. Şimdi yazıyorum her şeyi. Bildiğini yaz. Bundan sonrası 4 işlem. 108. 36 36. Çünkü niye eşit kenarlar? 72'yi bölerler. 36 36. Şurası ne oldu arkadaşlar? 60 oldu. Şurası ne oldu? Değerli arkadaşlarım şurası da ne oldu? Şurası da 36 idi. 36 36 72. O zaman şurası da 36. Peki şuraya ne kaldı arkadaşlar? 24 kaldı. Neden bakın? Çünkü beşgende arkadaşlar bakın beşgende şöyle bir daha çizelim. Herkes rahat rahat kavrasın. Elimden geldiği kadar tüm arkadaşlara hitap etmeye. Bak 1, 2, 3. 36 36 paylaşır bunlar. Tamam mı? Şurası 36 o yüzden. Eşkenar üçgenden dolayı da burası 60. Şuraya ne kaldı? 24 mü? Harika gidiyoruz. Sakın bozmayın. Şimdi 180'den 24 çıkartın arkadaşlar. Ne kaldı? 160. 156 mı? 156'yı da 2'ye bölün 78. O zaman şu dip ne oldu? Bakın şu dip ne oldu? 78 oldu. Peki şu dipte ne olacak? 78 mi olacak? Ama burası 60 çünkü eşkenar üçgen oluyor. O zaman x'e ne kaldı arkadaşlar? 18 kaldı. Teknik, teknik, teknik. Neymiş bu teknik? Köşegen eşitliğine ayarlanmak. Bakın şimdi BD ile BF eşit diyor. BD bu, BF bu. Harika. Bana öyle bir köşegen çiz ki bunlarla ilişkiye girsin. Bak iki tane kenar Eşit değil mi? İki kenar birleştirmiş. Şimdi dikkat et. Şunu çizdim. Bu da iki kenar birleştiriyor mu? Evet. O zaman bu da arkadaşlar eşit. Bakın ne çıktı? Şuraya dikkatle baktığın zaman soru bitti. İkizkenar üçgen çıktı. Ne oldu? Köşegen eşitliğinden faydalandım. Neymiş bu şifrenin adı? Köşegen eşitliği. Tamam mı? Köşegen eşitliğinden faydalandık. Şimdi değerli arkadaşlar bundan sonrası yine az önceki söylediğim tabiri yine söyleyeceğim. 4 işlem. 36. Burası da 36. Şurası da 36. Burası nedir arkadaşlar? 72. Şu karaladığım yere dikkat edin. 144. Bakın karaladığım yere dikkat edin, 144. Şurası A ise şurası da A değil midir? A artı A artı 144 eşittir 180. 2A eşittir 36. A eşittir 18. Demek ki arkadaşlar şurası ne? 18. Az önce söyledim. Beşgende şurası neydi? 36. 36 ile de 18'i toplayın. Ne olur? 54 olur. Bitti. Bak yine aynısını yaptım. Bunların hepsi çıkmış sorunun benzeri. Arkadaşlar bakın çıkmış sorunun ne daha zorunu kolay kolay sorarım ne daha kolayını. Ama konuyu anlatmak için bazen kolaydan başlatmışımdır yani. Ona hoş göreceksiniz değerli arkadaşlarım. Şimdi bakınız burada HD'ye K demiş. AC'ye de 2K demiş arkadaşlar. Biliyorsunuz bunları ters verilir. Bunun önünde 1 vardır. Şuna 2K dersin. Şuna da özür diliyorum yanlış söyledim çünkü. Buna K dersin. Buna da 2K dersin. Bak burası 2K. HD ne K. Şimdi bak yine söylüyorum sana öyle bir köşegen çiz ki şu köşegenle fayda bu bağlantıyı kursun. Biri Anya'da öbürü Konya'da. Biri Amsterdam'da öbürü Kamboçya'da. Çiz şunu. Çizdim mi şunu? İki kenar birleştiriyor, iki kenar birleştiriyor. O zaman şurada 2K oldu mu? 90'ın gördüğü 2K. O zaman şurası ne olur arkadaşlar? 30. 30 neyi görüyor? K'yı görüyor. Peki arkadaşlar şurası ne olur? 36. Az önce söyledim. Beşgende burası neydi? 36. 30 36 ne oldu? 66. Şimdi geldik son iki tipine. Geçen sene MSÜ'ye giren arkadaşlarım bu soruyu muhakkak ki hatırlıyordur. Arkadaşlar buradayken bir kez daha söylemek istiyorum. Bana ÖSYM tarafından açılmış bir mahkeme var. Benim çıkmış soruları çözme şansım yok. Eğer ben çıkmış soruları çözsem yer yerinden oynar. Bunun sebebini birçok arkadaş biliyor. Ama ben inşallah arkadaşlar çıkmış soruların şeyini alacağım. Telif haklarını alacağım. Alıp gelirsem size çok sürpriz bir çalışma olur. Yayın evinden istiyorum şu anda. Al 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 al. Bakalım inşallah. Yani alabilir. Bilmiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar burada bakın yine buradaki Yektuğ hocanızı dinleyin. Düzgün beşgene bu sembolleri koydunuz. Bak beni dinleyen bir öğrenci olsaydınız geçen sene. Düzgün negense bu. Buna da koy aynı sembolü. Bak ne oldu? Soru bitti. İkizkenar üçgen çıktı. Bu kadar. Gördün soruyu. Soru bitti.
Yani soru bu kadar. Hocam emin misin? Bak yukarıda adam formülü vermiş, gördün mü? Adama kızıyoruz ama yukarıda formülü vermiş. Ne gelmiş arkadaşlar bu? Ongen. Ben size daha farklı bir formül vereyim. 360 bölü kenar sayısı bir dış açıyı verir. Şimdi dışarıdaki ongen. 360'ı 10'a bölersen ne olur? 36. O zaman bu şeklin bir tane dış açısı ne arkadaşlar? 36. O zaman bunun iç açısı ne? 144. Tamam mı? Bir iç açısı 144 bunun. Beşgeninki zaten 108'di. Şimdi bakın. Şurası 108. Hani 144 ya. Şu benim boyadığım yere bak. Dikkat edin. Rengini de değiştiriyorum sevgili arkadaşlarım. Dikkat edin. Şu benim boyadığım yer ne olur? 144'ten 108'e çıkarın. 36 olur. Burada da ikizkenar var ya. 180'den de 36'yı çıkartın. 144 oldu. 2'ye bölün. Şurası 72. Burası 72 olur. Arkadaşlar burası 72, burası 72 olduktan sonra 72 artı x eşittir 144 deyin. İnşallah ben bir yerde işlem hatası yapmamışımdır. X 72 oluyor. Cevabımız 72. Ben bir kez daha kontrol etmek istiyorum ve bu soruyu çözen arkadaşlarım 2019 MSÜ'yü hemen çözsünler. Hemen. Bir önce şimdi şunu yukarıdaki çözemde 2019 şeyi çözsün arkadaşlar. TYT'yi çözsün. Bir kez daha ben son toparlama istiyorum. Ongen mi demiş? Ongen demiş. Ongen demişse 360 10'a bölüm 36. 36 sene oldu 144. 144'ü yazdım. Çok güzel. Buraya 108 dedim. 136 144. Evet harika. Buradan da ne oldu? 108 36 144 sağlıyor mu? Sağlıyor. 180'den 36 çıkardım. 144 kaldı. 144 2'ye bölüm 72 kaldı. Orası 144 olduğu için 72 oldu. İnşallah işlem hatam yoktur arkadaşlar. Sanki cevap farklı bir şey diye hatırlıyorum ama galiba yok. Şimdi geçelim buraya. Gördüğünüz gibi yine bakın formül vermiş. Artık yeni nesilde formül veriyor. Çünkü amaçlar formül uygulatmak. Kırmızı renkli kenar uzunlukları 2 birim. Siyah renkli, bakın ne diyor? Kırmızı renkli kenar uzunlukları 2 birim. Bak şurası neymiş arkadaşlar? 2 birim. Siyah renkli kenar uzunlukları x birim olan. Yani bunların hepsi çözülmüş de yayınların arkadaşlar bu arada. Kendilerine çok teşekkür ediyorum Mehmet Balut hocamızın geometri kitabı için. Allah razı olsun. Gerçekten güzel bir kitap olmuş geometri adına. Siyah renkli kenar uzunlukları x birim olan altıgen şeklindeki bir kağıt parçası kırmızı renkli kenarına paralel iki doğru boyunca şekildeki gibi kesilerek bir kenar uzunluğu 5 birim olan düzgün altıgen elde ediliyor. Yani şu düzgün altıgenin bir kenarı 5'miş arkadaşlar. 5'miş. Onu diyor. Bak metini okudum. Yani şurası 5. Şimdi diyor ki bana buna göre x kaçtır diyor. X neresiymiş? Siyah kenarlı. Heh. Yani şu kenarı soruyor bana bak. Şu kenarı soruyor. X dediği bu. Şimdi değerli arkadaşlar burada yapmamız gereken hamle, ekranı biraz daha yanaştırdıktan sonra bakınız altıgende, bu bir altıgen değil mi?
Bu bir altıgen. Şimdi altıgende şurasının 120 olduğunu biliyoruz. Altıgenin bir iç açısı 120. Bilmeyenler de öğrensin arkadaşlar. Şurası 120. Orasının 120 olması demek ne demek biliyor muyuz? Şurası 60 demek. O zaman yukarıdan aşağıya ben şöyle bir dik çekersem arkadaşlar. Tamam mı? Şurası ne oldu? 30 oldu. Aynı şekilde şuradan da çektim. Yani burası 2 ise burası 2. Arkadaşlar yine şurası da ne oldu? 30 oldu. Bakın burası 5'ti ya. 2 çıkar 3. Geriye kaldı 1,5. Bak şurası ne oldu arkadaşlar? 1,5 oldu. Bakın şurası ne oldu? 1,5 oldu. 30 1,5'u görüyor. 30 1,5'u görüyorsa 90 neyi görüyor arkadaşlar? Şurası ne? 2 katı 3. 1,5'un 2 katı 3. Tamam mı? Şimdi bunun burası 3 oldu. Zaten şurası da 5'ti. 3 5 daha ne oldu arkadaşlar? 8. Bitti. Bakın bu kadar teknik bir şey. Yani size çokgenlerle ilgili ya özel üçgen çıkar ya açı çıkar arkadaşlar. Yani şunu demek istiyorum. Açı muhakkak ki çıkar. Açı ile beraber maksimum size uzunluk sorulur bu şekilde. Altıgen, altıgen ya da sekizgen. Çalışacak arkadaşlarım. Bu dediklerime çalışacaklar. Artı altıgen ve sekizgen ve beşgen özel olarak çalışacaklar. Bu işi bitirecekler. Bana dua edecekler. İnşallah faydalı bir konsept olmuştur. Değerli arkadaşlarım, kendinize iyi bakın. Bazı sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Sadece benim de cevap beklediğim yerler var. İnanın ki ben de bazı konularda çok mağdurum. Çok fazla konuşmak istemiyorum ama buradaki üzüntümü birçok arkadaş benim anlamıştır diye düşünüyorum. İnşallah benim çırpınışlarımı da görüyordur o arkadaşlarım. Değerli arkadaşlarım, kendinize çok iyi bakın.